Merhabalar efendim, merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün Allah derken işte bak bir dakika lan yaşıyormuş gibi tepki verdim ha. <laughs> Vallahi şu an oynuyormuş gibi tepki verdim. Böyle olmaması lazımdı.
Nothing feels better than playing with flame.
Şu an sesi üzerine kaydediyorum. Videoyu konuşmadan çektim. Sadece oynarken çekmiştim ve böyle bir video atacağımdan zaten bahsetmiştim. Oyunun genel hataları vesaire bunlardan bahsedeceğimi dile getirmiştim. Burada hemen bir hata gördüm mesela. Orman itemini önermediğim için küçük itemi çıktıktan sonra direkt saldırı itemi vermiş ve bu alacağım XP ve ormana vereceğim hasarı ve erkenden yükleri alamayacağım için direktmen hasarımı azaltmış olacak.
Is another word for strength.
Burada buraya oynuyorlar ama biz buraya çabuk dörtlediğimiz ve Java hasarı verecek 3 tane adamımızın bir anda orada olduğu için rahat bir şekilde Java'yı kesiyoruz.
Nothing feels better than playing.
Kagura'ya devam edemeyecektim çünkü W'su vardı ve yukarıdan Roger geldi. O yüzden aşağıdaki bedava ekmek olan Gusion'a döndüm ve onu kestim. Birazcık çok konuşacağım bu videoda. Dırdır edeceğim. Bazı şeylerden de bahsedeceğim, anlatacağım. Ve çay da var şu an yanımda.
No
Umarım hüpürdetme sesim gelmez. Siz de hemen çayınızı, çorbanızı, yemeğinizi alın abi, oturun. Burada Roger'a da çok güzel şekilde oynuyoruz. Mükemmel düşüyoruz. Devamında Java'da pençeyi basıp slow'u veriyorum. Devamında abi onu da kesiyoruz ve dakika 2'de oyuna 4 tane kill'le başlıyorum. Her şey şu an müthiş değil mi? Evet. Siz öyle sanın. Neyse oyunumuzu oynayalım. Bir çay içeyim hemen ben.
One soul reflects one's thought.
Çayımı içerken bu arada oyundan da kaplumbağa yahnisi var. Ekmek arası kaplumbağa yiyoruz kardeşim. Oh, onu da böyle alıyorum. Bir ormancının isteyeceği her şeyi var şu an elimde.
Bad.
4 kill. Oyun domine halde. Şeyi de aldım. Kaplumbağayı da aldım. Raptor parasını erkenden bitirmişim. 10 tane yüküm var.
I shall be what I deserve.
Müthiş. Her şey kusursuz gidiyor. Her şey kusursuz değil mi? Evet. Şimdi burada oraya oynuyorum. Gereksiz yere hamle yapıyorum. Hiç gerek yok böyle bir şeye. W doğru dürüst alsam bile galiba yetmeyecekmiş. Burada Jav'ı kesiyoruz ve hemen buradan buraya atlıyorum ama Roger geldiği için buraya geçiyorum. Buradan hemen Veled'e geçip Veled'e alıyorum. Böyle şu an her şey hala çok güzel. Müthiş derken Akai bir tur sattı. Hiç gerek yoktu. Sıfır alaka. Burada birazcık şanslıyım. Burada geleceğini bekliyorum zaten. Elim W'da geldiğini görünce de hadi otomatik olarak atıp çıkıyorum. Aşağıda Harit de düştü. Hiç gerek yok mesela böyle hamleler arkadaşlar. Anladınız mı? Yani bu kadar öndeyken zaten oyunu domine ediyoruz. Yani bir kere ölmeniz emin olun ki yani siz oyun başında 10 tane kill alın.
Reflects one's thought.
Sonra hepiniz birer defa ölün. Emin olun ki oyun eşit seviyeye gelir. Bir anda gelir. Gerçekten gelir. Adamlar orman alır, kule alır, sizdeki altınları alır falan derken o kadar oynadığınız oyunun hepsi boşa gider.
Favors the bold.
Roger'ı burada bizimkiler <laughs> Pestile çeviriyorlar. Hem Kaja ultisi hem diğerinin ultisini yiyor. Akai ultisi. Öyle oynuyorlar. Burada çıkıyorum. Kagura'nın geldiğini gördüğüm için devam etmek istemedim. Çıktım direkt geriye. Oradan Akai devam etmişler. Sıkıntı yok diyerekten buradan tekrardan buff'ıma doğru geçiyorum.
Not bad. Alone is another word for splendid.
Bir çay hüpleteyim ben yine. Allah. Bunun devamında buff'ımızı alıyoruz.
There's never a final mission.
Buff aldıktan sonra şimdi evet benim kayışlarımın kopacağı yere doğru yavaş yavaş ilerliyoruz abi. Arkadaşlar bu videonun dersi şu. Kuleyle şaka olmaz. Özellikle birazdan zaten göreceksiniz. Şimdi mesela Akai. Akai orada görüşünü veriyor.
I don't know myself either.
Güzel, ben yengeci aldığım için yapması gerekeni yapıyor. Burada oradaki çime atlıyor galiba. Orada görüşü yok. Hala yok. Arkadan bizim Jav geliyor. Bunu kule altına atıyor. Combo yiyor ve ölüyor. Hata mı? Tam değil. Karşıda iyi oynamış. Gereksiz bir hamle yapmış aslında ama bilemezdi onların öyle geleceğini vesaire.
There's never a final mission.
Ama ultiyi erkenden atabilirdi. Bunu da yapması gerekiyor. Ulti direktmen atsaydı Jav onu atamayacaktı ve otomatik olarak oradan kurtulmuş olacaktı. Benim burada kayışlar kopmaya başladı zaten. Çünkü ikinci ölüşü Akai'nin ve bildiğiniz katliam. Bu kadar öndeyken böyle hatalar yapılmaz.
Fortune favors the bold.
Adamlar üzerine gider kaplumbağayı alır, sendeki altınları alır ve bir daha o rahatlığa erişemezsin.
Not bad, not bad.
Şu an altın farkı kalmamış durumda. 8 tane killimiz var. O da 6'sı bende zaten oyun başında aldığımız killer dolayısıyla.
One sword equals one thought.
Öyle adamlar gider kaplumbağayı da alır. Temiz temiz oyunlarına bakarlar. Biz de böyle zırlamaya başlarız arkadaşlar. Evet. Kaplumbağayı aldılar. Biz orman kesiyoruz. Şimdi problem şu. Oyunun birazdan zaten genel problemlerinden bahsetmeye başlayacağım. Mid'deki kahramanımız Harit. Berbat bir pick. Mid'de bulunması gereken bir pick değil.
Avoid it or just undertake it.
Bulunsa bile yanında tekrardan ekstra bir büyü hasarı daha bulunması lazım. Yani iki tane büyücü gönderirsen yine mantıklı olabilir. Ama Akai'nin peşinde hasarını tamamlayacak hiçbir şey yok. Yani Harit şu an sadece hamle bekliyor. Ama mid'deki büyücü dediğiniz kahraman oyun kurar. Ya da o erken oyunda oyun kuramazsa bile devamında kurması lazım. Burada ufacık bir şanssızlığımla ve benim bu oyunu oynarken o kadar kafayı yiyorum ki. Yani çıldırdım yani. Zaten burada böyle falan bu kafalara girdim artık. Yani böyle kendimi böyle dağa taşı yumruklayasım geliyor. Şunu diyorum, neden ya? Neden diyorum ya? Bu kadar öndeyiz. Niye ölürsünüz ki yani? Niye ölürsünüz diye böyle bir kere tilt oldum. Orada zaten benim gittim artık yani. Ben bu saatten sonra oyunda yokum. İt gibi öndeyiz. Boşa satıyorsunuz yazdım burada da. Yukarıdaki fight'tan bahsettim.
One sword equals one thought.
Hiç gerek yoktu çünkü. Bakın kuleler gitti.
Fark ettiniz mi? Top gitti, mid gitti. Bitti oyun yani. Oyun kontrolü yalnız.
One fatal blow is more than enough.
Kontrolü gitti yani. Şu an altında da öne geçmişler gördüğünüz gibi. 500 gold öndeler. Top lane'de Kaja Gus'u kesiyor. Güzel. Sıkıntı yok. Mid lane'de Akai'nin hasarını devamlayacak. Akai'ye ayak uydurabilecek bir char olsaydı eğer, dürtecek bir char olsaydı eğer çok daha iyi olurdu. Ama Harit Kagura'yı dövecek bir char değil. Lane için konuşuyorum en azından.
There's never a
Fight'a dönse belki ama fight'ta da adamlarda Chou var. Kagura zaten bir yetenek atar çıkar. Roger var. Yani fight'ları bizden her şekilde daha güçlü.
I don't know myself.
Yani bizim bu picklerle oyunu kazanabilmemiz için oyun başında o müthiş başlangıcı devam ettirebilmemiz gerekiyordu. Ama ettiremedik. Ettiremedik. Bakalım devamında oyunun neler olacak. Şimdi problem şurada benim için şöyle başlıyor. Hiçbir yere gidemiyorum artık, anladınız mı? Yani kayışlar koptu artık. Çünkü bir yere gidemiyorsun. Hiç kimse fark ettiyseniz zaten oyunun gidişatında şuna dikkat edin abi.
One's sword reflects one's thought.
Fight başlatacak adam yok. Yani kimse fight başlatamıyor. Ben bir şekilde giriyorum. İki tane bak, iki tane yetenek atıyorsun, ondan sonra ultiyi basıp çıkıyorsun. Oyun boyunca hep bu sahneyi izleyeceksiniz, merak etmeyin.
Fortune favors the bold.
Çünkü kimse giremiyor. Çünkü Akai'de girse ne yapabilecek ki? Arkasında kim hasar verecek? Allah aşkına bir düşünün. Akai oynuyorsunuz. Arkanızda Change, Harit ve Kaja var. Kim hasar vuracak oraya? Hiç kimse. Hasar vuracak kimse yok arkada.
You have slain an enemy.
Bundan bahsediyorum. Mesela Kaja yerine lane'de bizim Kagura'mız olsaydı veya bizim Paşa'mız olsaydı veya bizim Chou'muz olsaydı veya bizim Yuzong'umuz olsaydı her şey çok farklı olurdu.
One or just
3 tane, ben de sayarsan 4 tane ekmek bekleyen çar almışız.
I kill. I watch.
Yani Akai de bir şey yapamaz. Dediğim gibi kazanabilmemiz için, böyle oyunları kazanabilmeniz için oyun başında iyi başlamanız ve devamını kusursuz getirmeniz lazım.
One fatal blow is more than enough.
Çünkü oynuyorsunuz, oynuyorsunuz, oynuyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra bir fight kaybettiğiniz anda adamlar birer kule, bir kaplumbağa, ikişer orman aldı mı eşitsiniz. Oyun maalesef bu yönden çok sıkıntılı.
Alone, simple splendid.
Hem de bayağı sıkıntılı yani. Burada galiba evet Kaja gereksiz ölüyor abi. Ultiyi bile atmamış orada. Açıkta açıkta bekliyor. Ölüyor.
Nothing feels better.
Böyle şeyler dediğim gibi eksik kaldığınızı görünce bu sefer adamların üzerinizi daha da darlamaya başlıyorlar. Ve hiçbir şey yapamıyorsunuz. Ben sadece gördüğünüz gibi sadece kaçmak için kullanabiliyorum. Çünkü giremiyorum. Hasarımız o kadar eksik ki.
One fatal blow is more than enough.
Tamamlayacak hiçbir çarımız yok. Kulelerle şaka olmaz. Bu bir. İkincisi, Çok iyi oynuyorsan, oyuna çok iyi başladıysan daha doğrusu, devamını normal oyunundan daha iyi getirmen lazım.
Alone is never splendid.
Çünkü sen 10 tane kill al, adam seni bir keser babacım, tamam mı? Senin bütün yük sende kaldığı için sen artık oyunda yoksundur.
Better than playing.
Seni bir düşürür. Devamında gider diğer fight'ı da kazanır ve bir anda o aradaki 10k altın farkı 2K'ya iner. 2K'da hiçbir şey ifade etmez. Burada fight'ı abi aslında yorum yapacak hiçbir şey yok. Çünkü o kadar güçsüz ki. Yani sadece böyle var ya, yani minyon tutarız ha. Başka hiçbir şey yapamayız. Yani böyle anca uzaktan uzaktan vururuz. Onlar da hep böyle 50-100 canla kaçıyorlar. Roger bir defa da oyun başında şu bot lane'de kaçmıştı.
One source reflects one's thought.
Hiçbir şey yapamadık. Fark ettiniz mi? Oyun başında yaptığım agresif oyunla şu an oyunun gidişatı ne halde? Peki şimdi şunu sorabilirsiniz. Osman neden lane itmiyorsun? Arkadaşım itemem ki. Oyunda Chou gibi bir faktör var. Ve hiçbir görüş vermiyorlar. Adamlar hiçbir görüş vermiyor. Ben iki tane duvardan gittim mi?
There's never a final mission.
Üçüncü hadi dördüncü bile atamam büyük ihtimalle, enerjim bitecek. Çünkü mavi buff'ım yok. Bitmemiş olsa bile baksana bak. Chou mesela farmı itiyor. Sonra bir bakıyorsun yukarıda gözüküyor. Jav yok. Kagura yok. Roger yok. Gus yok.
I don't myself either.
Görüş vermeyince ne yapabilirsin? Gidemezsin. Lane itersin ama adamın orada çıkma ihtimali çok yüksek. Orada çıkarsa da yatarsın aşağıya.
Not bad.
Burada bunu oynuyorum. Dediğim gibi anca şunu yapabildim oyun boyunca. Yani girdim iki tane vurdum abi, ondan sonra kaçtım. Orada Kaja Java ulti atıyor. Bunu bilen adamlar durur mu? Devamında yargıyı hemen bizimkilere dağıtıyorlar. Chou geliyor. Şu an şu fight'ta mesela kalmamız inanılmaz bir hata.
Not bad.
Ne gerek var? Kaja'nın ultisi yok kanka. Akai'nin ultisi yok. Hepiniz ultileri atmışsınız. Çıkın yani. Geri çıkın. Ölürseniz adamlar giderler, Lord'u alırlar.
I shall get what I deserve.
Gerek yok, anladınız mı? Ben niye fight'e devam etmedim? Chou geldi. Ultim yok. Gerideyiz zaten. Adamlar ne yapacaklar? Dövecekler. Git lane'ine bırak, adamlar en azından Lord'u alamazlar belki.
Nothing feels better.
Burada Kagura Roger var. Buradan efendim oraya atlıyorum.
Not bad.
Oradan şuraya geçiyorum.
Not bad.
Buradan Gus geliyor. Buradan Gus'a atlıyorum. Oradan ultiye basıyorum. Yine kaçıyorum. <laughs> Bunlar, abi bu oyunun özeti şudur. Ling'in ultisi kaçmak için kullanılır, tamam mı? Başka hiçbir işe yaramıyor. <laughs> Bittim yani şu saatten sonra var ya. Bir yandan şunu diyorum yani. Umarım kaybederiz. Çünkü gerçekten hak etmiyoruz. Şu maçı kazanmayı gerçekten hak etmiyoruz. Yani bitmesi lazım diyorum.
I don't
Hani kazanmayalım. İşte Change'in yüzü suyu hürmetine. Bir de hani erken Lord. Bu konuya da değineceğim. 12 öncesi Lord'un ne kadar saçma olduğuna ve hangi durumlarda alınması gerektiğinden bahsedeceğim. Çayım soğudu, şunu bir bırakayım köşeye. Burak da zehir gibi çay yapmış. Bu ne ya?
Çıkamıyorum, gördüğünüz gibi yokum yani şu an artık ben oyunda. Görüş top lane'i, üst koridoru Gus himayesi altına almış. Aşağıda Chu var. Oyunda zaten hızlı bir Jav var. Hiçbir yere gidemiyorum. Bizim Change'imiz, Kaja'mız, Harit'imiz bir şekilde takımdan hamle bekliyor. Herkes birbirinden hamle bekliyor. Birbirini gösteren Spider-Man falan. Öyle bir durum söz konusu. Ses kasmaya çalışıyorum ama zaten bak şimdi duramıyorum, anladınız mı yerimde?
One fatal blow, not bad, more than enough.
Kafayı yiyorum, bir yere itmem gerekiyor. Sıkıldım artık orada durmaktan. Bak bir tane kombosuna bam. O da VS'de ölmüştü. Zaten devamında şuradan Jav geliyor babacım, baskını basmış şekilde bam bam bam.
Avoid it, or just undertake
Biliyorsunuz zaten ondan sonra.
Final.
Aslında ne olacağını pek de bilmiyordum diyemem. Belliydi zaten hani öleceğim. Bu da benim bir hatam. Gitmem gerekiyordu ama sıkıldım arkadaşlar, anladınız mı? Yani oyun başlamış. Canavar gibi oyuna başlamışım. 6-0 oynuyorum ve oyunun hakkı bu değildi yani. Gerçekten bu değildi. Ya buraya gelince de ben artık kaybedek ya dedim ya. Harbiden kaybedelim. Çünkü tutamayız. Hasarımız yok. Hasar diye bir şey şu an şu takımda yok. İşte Kaja çok vuruyor, Chen çok vuruyor, işte Harit şöyle böyle de karşının piklerine karşı güçsüzüz yani. Adamlar canavar gibi bir fight'a bir anda çöküyorlar. Roger, Kagura, Jav. Şu arkadan yiyecek 4 tane ekmek var.
One's sword reflects one's heart.
Kaja. Kaja'ya bir vurdum öldü. Bana bir vurdum öldüm. Chen'ce bir vurdum öldüm. Harit'i de yakalarsa o da ölür. Yokuz yani. Zaten birazdan iyice anlayacaksınız.
Metal steel's leather, flame blades.
<laughs> Ben fight'ı başlatıyorum. Yani bir hamle yapmaya çalışıyorum. Sıkılıyorum çünkü, tamam mı? Bak hep arkadayım. Duvara çıkamıyorum çünkü buff'ım yok.
Avoid it, or just undertake it.
Ben bir şey olsun diye bekliyorum ama diyorum ki yani bir şey de nasıl olabilir ki? Burada mesela Kaja Roger'ı tutacak şimdi. Fiske atacak. Ama biz orada değiliz. Uzağız. Yine böyle 50-100 canla kaçıyor. Oyundaki bu böyle 3. kaçışı. Ben yine o mükemmel ultimi kaçmak için kullanıyorum. Burada alev atışı geliyor derken aynı heyecanı bir daha yaşadım. Çünkü oyunda da böyle ıkınmıştım. Yaptım böyle kendi vücudumla tepki verdim ona. Böyle bir ufak tefek sağa sola kaydım kendimce. Öyle. Orada da Kaja'mız ve Harit'imiz ölüyor. Yukarıda bu çocuk
Alone.
galiba bu burada satıyordu, evet. Burada Akai'yi kesmek için sattı. Yani burada şu hamle şunun için yapılmış olabilir diyeceğim. Tanksız kalacağız ve biz iki kişi kaldığımız için kuleleri falan açacaklar.
I shall begin.
Bunu düşünerek yaptıysa zekice bir hamle. Ama kill için yaptıysa yazık kafana. Pek bilmiyorum hani hangisi için yaptığını ama büyük ihtimalle bana tutturduğunu falan sandı, girdi kesmek için ama maalesef yanlış yedik kardeş.
There's never a final mission.
Evet. Lord çıkıyor. Lord ve buff. İki tane güzel bir seçeneğim var şu an önümde.
Not bad.
Buradan bakıyorum, buff'ımı zaten yemişler.
Buradan abi base atacağım. Red'imi de almışlar ve Lord'u alıyorlar.
Alone is another word for splendid.
Lord'dan sesi kastım. Öyle bir çalma denemesi için oraya yavaştan gidiyorum. Onlar da hepsi cümbür cemaat Lord'a girmişler.
One step reflects.
Burada Jav ulti attığı için hemen ultiye basıyorum. Burada müthiş bir çarpla Lord'u çalıyorum. Ve hemen oradan şık atıyor herkes zaten. Geri çekil, geri çekil, geri çekil.
One fatal blow is more than enough.
Ama şöyle bir sıkıntı var ki <laughs> Lord'u hani böyle şey gibi düşünün arkadaşlar. Çocukların önüne çikolata koyarsınız ya. Heh, onun gibi yiyorlar yani Lord, tamam mı? Bak ben diyorum ki şimdi şunu kuruyorum. Abi midi itsek, botu itsek, şöyle gitsek oradan birer kule açsak falan, altında biraz toparlasak, oyunun görüşünü, gidişatını biraz elimize alsak, lehimize alsak derken ben burada bir tane sadece minyon kesiyorum.
I don't know myself either.
Sonra bir de bir gidiyorum, kule alıyorum. Sonra bir bakıyorum ki aa, bizim Lord var ya, o artık yok.
Not bad. I want to kill.
<laughs> Lord'u yemişler bildiğin, şuna bak. Nasıl kestiler onu da anlamadım ama yani Chu ve Gus yok etmiş yani.
Avoid it or just
Bir ilk başta Gus biraz vurdu gitti. Ondan sonra Chu geldi. Lord'u halletti ve gitti abi. Şu maçın yani bu kadar pasif geçmesi cidden zoruma gitti yani.
There's never a final mission.
Yani şu maçı izlerken mesela müthiş fightlar izlemeniz lazımdı ama yani öyle şeyler döndü ki oyunda maalesef gidişat berbat hale geldi yani.
One step reflects one thought.
Sadece karşıdan hata yapmasını, hata yapmadıkları için de hamle yapmasını bekledik yani. Başka hiçbir şey yapamadık.
Not bad.
Ben yine buraya gidiyorum.
I shall regain what I deserve.
Yani mavime güvenerek gidiyorum. Oyun boyunca mavimi tam anlamıyla almış olabilseydim yine bir şey yapabilirdim. Belki hani lane falan itebilirdim ama dediğim gibi yani picklerimiz çok kötü. Buradan Chu'dan kaçıyorum.
Not bad.
Buradan geliyor Kagura var. Kagura'dan buraya sıçrıyorum.
Not bad.
Buradan Jav <laughs> geliyor. Benim yine o mübarek ultim sadece kaçmaya yarıyor. Başka hiçbir işe yaramadı oyun başındaki o fight haricinde.
Alone is another word for splendid.
Sadece kaçtım abi. Sadece kaçtım. Bu videodan çıkarılacak ders dediğim gibi Ling'in ultisi kaçmak için vardır. Adamlığın %90'ı kaçmaktır. Lord'a 2 dakika kaldı. Evet. Fark ettiniz mi bizdeki çaresizliği? Hiç kimse hiçbir yere gidemiyor. Çünkü sadece Akai'miz var görüş açısından.
One fatal blow is more than
Ve arkasından devam edebilecek bir tane savaşçımız bile yok. Şu metada savaşçısız oyuna girmek bence çok saçma. Gerçekten saçma yani. Ha, girmiyorsan bile yani tanklı bir oyun oynamayacaksın.
fortune favors the bold.
Böyle full hasar alacaksın ki o şekilde baskı kuracaksın. O da yani bizim harcımız değil.
Yani bu videoyu izleyenlerin harcı değil.
One sword, one spark.
Ondan bahsediyorum. Hani 5'te girmeniz lazım. Çok iyi takımlar kurmanız lazım vesaire vesaire. Yani bizim takımlara tank şart abi. Şöyle hani support falan oynuyorlar.
Not bad.
İşte bu aralar şey fark ettim ya.
I shall regain bad.
Asya'da ne yapıyorlarsa vallahi bizim serverda aynısını yapıyorlar.
Deserve.
Angela mı aldılar babacım? Oo kardeşim, Angela meta olmuş, haberiniz yok mu ya? Hemen Angela picklemeye başlıyorlar. Rafael picklemeye başlıyorlar. Normalde siz alsanız tamam mı? Size hakaret ederler. Ama Asya'da bir kere oynandı diye hemen meta'ya giriyor bizim serverda da. Bu da benim ultim yine boşa gitti. Kaja ultiyi bile atmadan öldü. Çünkü pikimiz berbat halde. Ben de onu orada kızıyorum. Ne yapıyorsun ya diyorum. Öyle kaçınılmaz sonu bekliyoruz.
Not bad.
Sadece uzatıyoruz. Bu da minyon keseyim de bari kule almasınlar diyorum ama Çul kardeşimiz hızlı bir şekilde üzerimize geliyor.
Forward.
Burada evet, burayı iyi izleyin arkadaşlar. Hadi bakalım.
Not bad.
Buradan buraya geçiyorum. Base'e basıyorum. Oradan Çul kardeşim tekrardan geliyor.
Not bad is another word for splendid.
Tekrardan ben buraya geçiyorum. Burada birazcık bekliyorum. Gelecek mi gelecek mi derken orada birazcık bekliyor. Tekrardan üzerime geliyor. Buradan Roger da gelmiş oluyor. Buradan buna geçiyorum. Buradan buraya geçtikten sonra tekrar buraya geçiyorum.
Not bad.
Ama burada bekleyeyim derken Jav geliyor.
I shall regain what I deserve.
Jav'dan da kaçmak için buraya geçiyorum. Buradan da buraya geçtikten sonra ormana geçiyorum. 30 saniyedir kaçıyorum yani, anladınız mı?
I don't know myself either.
Hiçbir şey yapamıyorsun. Atlayamıyorsun, giremiyorsun vesaire. Lord çıktı ama bu sefer buff'a yöneliyorum. Buff'ımı bir alayım diye. Hemen buff'ıma geçiyorum. Ama devamında buradaki mesela bizim yanlışımız, benim yanlışım.
One fatal blow is more than enough.
Bus'a devam etmek oldu ama pençemi zaten atmışım. Yani Lord'a pek o an ne hissettim hatırlamıyorum.
Fortune favors the bold.
Hani hangi kafadaydım onu hatırlamadığım için böyle bir yorum yaptım. Yani pençemde zaten olmadığı için mi Lord'a gitmedim yoksa fark etmedim mi bilmiyorum. Ama yüksek ihtimalle fark etmedim ki fark etsem bile pençem olmadığı için gitmezdim.
Alone.
Gitmezdim yani, yapacağım hiçbir şey yoktu maalesef. Büyük ihtimal karşıdaki Gus enayilere bak ya, beni kesmek için Lord'u sattılar falan dedi ama yapacak bir şey yok.
Not bad. Not bad.
Yani zaten ben şu an şunu düşünüyorum. Allah'ım bitsin artık. Tamam mı? <laughs> Bitsin. Bitsin yani. Bitsin de bir su içeyim.
I don't know myself.
Gideyim bir elimi yüzümü yıkayayım. Bu da ulti atıyor. Mecburen iki tane tanktan çıkıyorum. Hani belki bir hata yaparlar. Hani bir fight döner, bir şey yap, bir şey olur. Akai bir tutar.
Not bad. One fatal blow is more than enough.
Ne bileyim bir hamle yap. Kaja gider çimlerde pusar, risk alır, birini tekler falan ama yok. Kimsenin hiçbir şey yapacağı yok. Herkes öyle bekliyor sadece. Change'imiz minyona ulti atıyor sadece.
One sword protects one's heart.
Akai hiçbir şey yapmıyor. Ben hiçbir şey yapamıyorum. Akai bir şey yapsa da arkasından bir şey yapacak kimsemiz yok. Garibiz anlayacağınız. Yokuz yani orada.
Öyle Lord'u yine Change'in yüzü suyu hürmetine tutuyoruz. Sonra artık ben bir girek diyorum yani, tamam mı? Artık bir girelim yani.
Avoided or just
Artık bir fight. Artık bir fight. Bakın yine fight'ı ben başlatacağım burada bir yerde. Ve <laughs> son fight'ı izleyeceksiniz.
I don't know myself either.
Böyle vurmaya çalışıyorum ama vuramıyorum tabii ki. Yırtıyorum. Gördünüz mü?
Not bad.
Yani şu an mesela şöyle şeyler yapmamam lazım.
Not bad.
Ama işte arkamda hiç kimse yok.
There's never a final mission.
Girecek kimsemiz de yok. O kadar iyi anneciğim ki kimse giymiyor. <laughs> Şimdi evet sona doğru, o kaçınılmaz sona doğru emin adımlarla ilerliyoruz.
Alone.
Burada atlıyorum. Fight'ı ben başlatıyorum. O kadar kötü ki piklerimiz lan. Harbiden ya. Burada zaten bunu kestikten sonra şuraya geçiyorum burada. Arkaya bakayım derken bir anda Chou beni ultiliyor. Yere atıyor. Zaten ben öldükten sonra herkesi de kesmişler. Öyle olunca da ben de zaten bitsin bırakın ya diyorum. Zaten hani gözden çıkartıyorum oyunu. Zaten çıkartmasam da bitmiş olacaktı. 6-0 başladığım, Lord çaldığım oyunu maalesef ki kaybediyorum. Mid'e Harith alınmaz. Mid'e bana göre Change de alınmaz. Alıyorsanız da çok iyi oynamanız lazım. Kusursuz oynamanız lazım. Durum bundan ibaret. Daha etkili, daha bir level'da bile, iki level'da bile iş yapacak char'lar almanız lazım. Harith denen char en azından alın lane'de oynayın yani. Boş boş bir char. Bu şekilde durum. Kulelerle şaka olmaz arkadaşlar. Kuleye girmeyin. Gerçekten girmeyin. Oyunda bir iki yerde bizim tankımız kule yüzünden öldü ve ultilerinizi atmaktan lütfen çekinmeyin yani. 20 saniye, 30 saniye maksimum ultiler. Atın abi. Zaten fightlar 2 dakikada bir dönüyor. Atın yani. Boş ver. Korkmayın. Hasarlarımız ve durumumuz bu şekildeydi. Umarım hatalarımızı görmüşsünüzdür ve kaçırdığım yerlerde varsa da oyunun genel hattıyla ders almışsınızdır. Ara ara öyle oyunlar çekip paylaşacağım. Bu videodan çıkarılması gereken şey nedir diye sorarsanız bana göre şunu hep söylüyorum. Eğer oyuna çok iyi başladıysanız daha iyi oynamanız lazım. Gerçekten. Çünkü şöyle düşünün ya. Yani binanın birinci katına kadar çıkarsanız düştüğünüzde en fazla ah dersiniz. Ama binanın 5. katına kadar çıkarsanız düştüğünüzde ölürsünüz. Çok fazla öndeyseniz, çok fazla kasıldıysanız ve çok fazla yük aldıysanız üzerinize bir kere hata yaptığınız anda sizdeki altınlarla beraber o ölüm süresinin uzunluğu da var işin içinde. Bütün oyunun gidişatını, bütün oyunu domine etmenizin karşılığındaki o güzelliği kaybedersiniz. Hepsi gider. Ölürsünüz abi.
Okey. O yüzden iyi başladıysanız normal oyununuzdan daha iyi oynamanız lazım. Daha dikkatli oynamanız lazım. Garanti oynayın abiciğim. Garanti oynayın. Girmeyin. Kuleyle şaka olmaz. İkinci de bu. Özellikle şu anki güncellemede kuleyle şaka olmaz. Ve metayı takip edin. Saçma sapan çarlar almayın. Mid lane'i, daha doğrusu oyunu tank ve büyücü yönlendirir. İzlediğiniz oyunu Roger taşımadı. İzlediğiniz oyunu Jav ve Kagura taşıdı. Ve piklerinin varlığı. Chou piki bile bir korkutucu pik. Cılız çarlar için. Umarım keyif almışsınızdır. Videoyu beğeni atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.